Selam börekler. Oğlum sus bir.
Neyse.
Sus sus. Aman. Arkadaşlar şimdi bu oyunun adını unuttum. O, o oyunu oynuyoruz.
<laughs>
Değişik oyun. Evet geç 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 geç.
Oğlum insan arkadaşlar şöyle şöyle oyun oynuyor.
Anam anam bomba gibi adam. <laughs> Böyle bir. Oğlum bomba gibi adamız yemin ediyorum. Huya gel lan buraya. Yalnız adamın koşuşu, koşuşu birazcık komik.
Aynen.
Aynen aynen aynen.
Telif yeme. Neyse. <laughs>
Oğlum senin ben telefonu vurur ya.
Boş ver telifi ya diyorsun yani.
Bana.
Bana diyorsun.
Arkadaş bomba gibi adamız ya. <laughs>
Abi genişlemek mi istersen uzamak mı?
Hop.
Ben ben uzamayı daha çok, pardon, gelişmeyi daha çok seviyorum.
Hop. Hop.
Daha komik oluyoruz. Boing.
<laughs> Ya. Gelin. Gelin buraya.
<laughs> Çok incecik gitti.
Abi abi bunu biz bunu biz yendik değil mi? Bruh. Bu oyunu biz mi yendik?
<laughs>
Bruh, boss'u biz mi yendik abi?
Abi bence bizim e, genişlikle falan alakamız yok. Bizim süper güçlerimiz olmuş.
Aynen abi.
<laughs> Alakamız yok.
Alakası yok kanka. Oğlum çok güzeliz ya baksana.
Çok kassızız. Hatta kilo alıyoruz abi bazen. <laughs> Bu arada arkadaşlar e,
Lan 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 lan. Lan.
bire bölün.
İkisi de birden oldu oğlum.
<laughs>
Abi şimdi sıçtık. Adamın koşuşu. Ee, Yaşar Yaşar mükemmel bir atlayış.
Mükemmel değil. İkisi iki de yaptım.
Hoca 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 hoca.
Bu arada yukarılarımızı falan arttırabiliyoruz. Onlar artsın.
Yalnız bunları nasıl geçeceğiz?
Aralarından geçeceğiz işte kardeşim. Bak böyle. Bir bir biri biri baba.
Bir lan.
Oğlum orada yer vardı. Abi kendini öldür.
Hayır ben kazanacağım. <laughs>
<laughs>
Kazanacağım bakın. Fuya. Bak top gitti ama.
Top mu? Kafamız oğlum. <laughs> Bizim, bizim kafamız.
Ha doğru ya, top değil de o kafamızda. Abi kafamız gitti ama.
Abi ne?
Bruh.
Onları neye koydunuz acaba?
Şimdi bir de elli gidiyormuş. Bir saniye kanka ya buna gidersin. He, onu da düşürüyormuş oğlum. Ben de bir şey sandım ya. Osuruk gücü. Al sen. Bir saniye bekle.
Devam ediyoruz arkadaşlar şöyle. Devam edelim. Bam. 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 Şöyle. Evet devam ediyoruz. Bence yapacağız ya. Hadi be, çok az kalmıştı. Aha, kral tacı da tam ben yani, tam ben. Ee, birazcık hızımızı arttıralım ya. Hiç hızlandıramadık kendimizi. Şöyle kilo alalım arkadaşlar yani. Çok fazla kilo verdik. Çok inceydik. Tamamdır, güzel. Yapacak mıyız? Geliyorum. Allah bam. Hadi bakayım. Kaç elmas kazandık acaba? Çok merak ediyorum. iki yüz altmış bir. Bosta bize üç yüz otuz üç. Bu da bize yüzde yüz. Şimdi o bunları satın aldım. Obam.
Aha yapıyoruz. Allah bam. Hadi bakayım. İşte bu. Son bir iki level daha oynayalım isterseniz. Şöyle bir. Şimdi bam. Aha internet yok. En azından yapalım be. Yapamadık. Son levelimizi oynayalım. Şöyle. Son levelimiz. Bari son levelimizi başaralım mı? Başarmaya çalışalım mı demek istedim. Şöyle. Allah çok az toplayabildim be. Oo, hadi bakayım. İşte bu. İşte bu. Bu arada telif yedik mi bilmiyorum. Neyse. Bu videonun burada sonuna gelelim. Bay bay. Yani bu kadar. Bay bay.